Vali Taşolar'ın Ziyaretinde Karakoyunlu Göz Doldurdu. Iğdır Valisi Mustafa Fırat Taşolar'ın Karakoyunlu ilçesine gerçekleştirdiği ziyaret kapsamında hazırlanan tanıtım görüntüleri büyük beğeni topladı. Ziyaret sırasında ilçenin doğal güzellikleri, tarihi dokusu ve sosyal yaşamına dair birçok nokta ön plana çıkarılarak Karakoyunlu'nun sahip olduğu değerler etkileyici bir şekilde kamuoyuna sunuldu. Hazırlanan tanıtım çalışmasında Karakoyunlu'nun gelişen yapısı, kamu yatırımları ve vatandaşların günlük yaşamından kesitler yer aldı. Görüntüler, ilçenin sadece yerel ölçekte değil, bölgesel anlamda da önemli bir potansiyele sahip olduğunu gözler önüne serdi. Vali Taşolar'ın temasları sırasında yapılan bu tanıtımın, Karakoyunlu'nun bilinirliğini artırmayı ve turizm başta olmak üzere birçok alanda ilçeye katkı sağlamayı amaçladığı ifade edildi. İlçe halkı ise ortaya çıkan çalışmadan duydukları memnuniyeti dile getirerek emeği geçenlere teşekkür etti. Yetkililer, Karakoyunlu'nun tanıtımına yönelik projelerin önümüzdeki süreçte de artarak devam edeceğini belirtti.
Karakoyunlu ilçemize hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Hoş bulduk. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Rahatsız olmayın, rahatsız etmeye gelmedim. Bir selam vereyim dedim. Nasılsınız, iyi misiniz? Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Allah iyilik versin, hayırlı günleriniz olsun.